iki bin yirmi sekiz yılından geldiğini iddia eden zaman yolcusu gelecekte yaşadığını öne sürdüğü bazı deneyimlerinden bahsetti. dokuz on yıl önceki kendisiyle internetten görüntülü olarak konuşan zaman yolcusu zamanda seyahat ettiği süre boyunca evrenin gizemini keşfettiğini söylüyor. Zaman yolcusu daha sonra gelecekten geldiğini öne süren insanların geldikleri yıla ait bazı eşyaları da zaman zaman beraberinde getirdiklerini söylemesinden bahsediyor. Gelecekten getirilen cihaz ve eşyalardan bahseden zaman yolcusu kendi getirdiği cihazı da gösteriyor. Zaman yolcusu alnında bulunan mavi parlak cismi dikkat çekiyor ve bu cismin ne işe yaradığını anlatıyor. Alnında bulunan cihazın aslında üçüncü bir göz olduğunu ve kendi gözleriyle değil üçüncü gözüyle gördüğünü öne sürüyor. Zaman yolcusu üçüncü gözünü yalnızca görmek için değil ayrıca ışınlanma için de kullanıyor. Zaman yolcusu ilginç iddiaların ardından deniz kabuğuna benzer bir cihaz gösteriyor ve bu cihazın beş bin yılında kullanılacağını iddia ediyor. Zaman yolcusuna göre deniz kabuğu benzeri cihaz güç ve insan beyni kontrolü için kullanılıyor. Gelecekte uzaylıların varlığının kanıtlanacağını belirten zaman yolcusu uzaylıların kadın ve erkek formlarında var olduğunu ifade ediyor. Zaman yolcusu son olarak gelecekten getirdiğini öne sürdüğü bir başka cihazı gösteriyor ve bu cihazın sağlık tedavisi için kullanıldığından bahsediyor. Birkaç yıl bakanlıkta çalıştığını belirten zaman yolcusu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında son derece gizli zaman makinesi test görevi için seçildiğini söylüyor. Görevi kabul etmesi durumunda iki yüz elli bin sterlin ödeme alacağını öne süren zaman yolcusu son derece gizli bir askeri üsse gittiğini ifade ediyor. Askeri üste ışınlanma ve zihin okuma gibi son derece yüksek teknolojilerin bulunduğunu iddia eden zaman yolcusu zaman makinesini üçgen biçiminde büyük bir cihaz olarak tanımlıyor. Özel kıyafetler giyerek zaman makinesine giren Lewis kendisini son derece beyaz bir hastane odasında buluyor. Zaman yolcusu gördüğü bir robota hangi yılda olduğunu soruyor ve dört bin dört yüz on üç yılındayız cevabını alıyor. Hastanenin son derece modern olduğunu belirten Lewis, hastanede yalnızca robotların çalıştığını iddia ediyor. Zaman yolcusunun anlatımına göre zaman makinesi iki bin yirmi sekiz yılında kamuoyuna resmen tanıtılacak. Zaman yolcusu Lewis dört bin dört yüz on üç yılında başka zaman yolcuları ile tanıştığını da anlatıyor. Lewis, diğer zaman yolcularının gelecekte insan ırkının neslinin yok olacağını söylediğini öne sürüyor. Diğer zaman yolcularının aksine Lewis, gelecekten bir fotoğraf ya da bitki getirmemesi dikkat çekiyor. Yıl bin dokuz yüz elli. Eski moda giyimli bir adam birdenbire Times meydanında beliriyor. Tanıklar adamın korkmuş göründüğünü söylüyor ve bir dakika sonra adama bir araba çarpıp Ölüyor. Ölü adamın üstünü arayan yetkililer ceplerinde şunları buluyorlar. beş sent değerinde bira jetonu. Jeton bilinmeyen bir barın adını taşıyor. Hiçbir adres defterinde adı geçmeyen bir ahırdan at yıkama ve bakım bileti. Eski zamandan kalma banknotlar, toplamı yetmiş dolar. Rudolph Fentz isimli bir iş kartı ve bir de adres. Bu adrese bin sekiz yüz yetmiş altı yılından Philadelphia'dan yollanmış bir mektup. Bulunan eşyalardan hiçbirinin o çağ ile alakası yok. otuz Ağustos iki bin altı tarihinde evinde musluk tamir ederken kafasına hafif bir darbe alan, daha sonra ise gelecekten gelen kendisi tarafından ziyaret edildiğini söyleyen Hakan Nordqvist hiç de deli gibi görünmeyen bir insan aslında. iki bin kırk iki yılından gelen yetmiş iki yaşındaki haliyle çok güzel bir gün geçiren Hakan bunun bir kısmını videoya kaydedip YouTube'da yayınladı. Amerikan Savunma Bakanlığı'nın araştırma projelerini yürüten DARPA'nın yetmişli yıllarda Tesla'nın fikirlerinden yola çıkarak zamanda yolculuk ve teleportasyon amacıyla yürüttüğü Project Pegasus'u belki duymuşsunuzdur. İşte bu deneylerde görev alan çocuklardan biri Andrew, iki bin dört yılından itibaren sık sık anlattığı hikayeye göre deneyler esnasında bir anda kendini on dokuz Kasım bin sekiz yüz altmış üç yılında Gettysburg'da buluyor. Abraham Lincoln'e yakın bir yerlerde ortaya çıkan Andrew daha sonraları kendini bu fotoğraf karesinde bulduğunu iddia ediyor. Ayrıca iddiasına göre Barack Obama da çocukken DARPA'nın deneylerinde görev alan bir çocukmuş ve bir grup çocuk ile birlikte teleportasyon deneyi esnasında Mars'a gönderilmiş. İlk fotoğrafı bin sekiz yüz elli yedide çekilen ve bu tarihten itibaren günümüze kadar birçok fotoğrafta karşımıza çıkan bir diğer kişi Van Helsing. bin dokuz yüz on altı yılında Birinci Dünya Savaşı esnasında, bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı esnasında ve günümüzde Amerikan bayrağı önünde çekilmiş fotoğrafları olan bu kişinin vampir olduğuna dair teoriler de dolaşmakta. Ama bir kısım insan da savaş savaş gezen, daha sonra da hayatını Amerika'da devam eden bir zaman gezgini olduğu görüşünde. İnsanoğlu zaman kavramını keşfettiğinden beri ona anlamlar yüklemeye devam etti, ediyor ve edecek. Peki ya zaman evrenin sınırlarını çizen ve onun algılanmasını sağlayan doğa kanunlarını belirleyen, sürekli geçip giden, bir yandan geçmişte kaybolup bir yandan geleceği şekillendiren, özünde ise sadece anlardan oluşan ve onu algılamamız için bize ihtiyacı olan soyut bir kavram mıdır? Yoksa sadece kolumuzdaki saate baktığımızda sayısal değerini bildiğimiz fiziki bir kural mıdır? Bütün evren bizim zaman kavramımıza göre mi şekillenmiştir, yoksa biz kendi zaman kavramımıza göre mi evreni değerlendirmişizdir?